Evet, puanlarımızı not aldık.
Aferin.
Seni önce şöyle alalım Sucuğum. Emel'i çağırmadan önce biliyorsunuz ki hepinizin çok yakından takip ettiği ve de çok sabırsızlıkla beklediği hangi bölümümüz var? Değişim bölümümüz var ve bugünkü misafirimiz Neslihan Işık. Ben hanımefendiyi almadan önce bakalım Neslihan Hanım'a neler yapmışız bugün, izleyelim. Sonra davet edeceğiz efendim.
Merhabalar, ben Burcu Sedef. Biliyorsunuz ki bu programda her gün minik dokunuşlarla büyük değişimler yapıyoruz. Bakalım bugünün değişen ismi kim?
Ben Neslihan Işık, elli bir yaşındayım. İki çocuğum var. Evliyim, otuz dört yıllık. Çalışıyordum, bıraktım. Şimdi amatör olarak yağlı boya ressamlık yapıyorum. Programa katıldım. Çünkü belirli sıkıntılarım var yüzümde.
Hı hı. Hı hı.
Bunu fark ettim iki senedir. Kimseye hayır böyle değil desem de çok üzüntü yaşıyorum. Ee, sizin de bu sıkıntıları ufak da olsa gidereceğinizi, çok güzel yapacağınızı ben eminim.
Doğru adrestesiniz.
Eminim.
Kesinlikle kendinizi bana emanet ediyorsunuz. Bütün gün güzelleşiyoruz sizinle birlikte. İlk şikayetiniz zannedersem kaşlarınız.
İlk şikayetim kaşlarım. Kaşlarımda şöyle bir sıkıntım var. Pandemi döneminde kuaföre gitmedim. Kendim düzeltmeye çalıştım. E tabii yaştan dolayı da dökülmeler, seyrelmeler oldu. E, yanlış kuaförlerle çalışınca e, kaşlarımda değişiklikler oldu. E, kaş yaptırmak istedim. Fakat gerçekten maddi açıdan bana pahalı geldiğini düşündüğüm için buna da girişemedim. Sonra suratımda kaz ayaklarım çok derinleşti.
Hı hı.
Son iki senedir. Arnım çok e, derinleşti ve suratımda bozulma hissettim.
Hiç botoks yaptırmadınız tabii ki.
Hiçbir şekilde yaptırmadım. Ee, ve bunlardan memnun olmadığımı fark ettim.
Kaşlarda da işlem yok gördüğüm kadarıyla.
Hiçbir şekilde yok.
Bizim için en önemlisi bu. Hiç işlem görmemiş yüzlerde çok daha güzel ilerliyoruz. Bu sebeple önce kaşlardan başlayalım derim ben. Bahçeşehir'deki merkezimize gitmeye hazır mısınız?
Olur. Hazırım.
Gidelim o zaman Neslihan Hanımcığım.
Katılmak istedim. Çünkü kendimde iki senedir gerçekten çok kötü çöküşler hissettim. Özellikle bilhassa yüzümde hissettim. Ben bu değilim çünkü. Bu olmamalıyım. Çok mutlu bir aileye sahibim gerçekten. Ama son bir iki senedir yaşadığım böyle hafif mutsuzluklar beni çökertti. Ve kendimde böyle görmek istemediğim için size başvurdum.
İremciğim merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz?
Bizler de iyiyiz. Bugün en çok arzu edilen, en çok e, sevilen kaşlara sahip olan bir e, danışanımızla geldik. Şöyle söyleyeyim, kaşta hiçbir işlem yok.
Evet, çok güzel gerçekten.
Ve uzun bir kaş. Şu an artık dilediğiniz şekle sokabilirsiniz bence diye düşünüyorum.
Hemen bir bakalım. Birazcık aşağıya bakabilir miyiz?
Ya aynaya baktığımda artık ben yani kendimce çok basit, böyle çökmüş, yaşlılığa dönmüş, kaşı saçı, özellikle kaşları anlamsızlaşan bir kadın görüyordum.
Evet, kaşlar e, neredeyse hiç dokunulmamış. E, oldukça da Tüyleri var e, danışanımızın. Birazcık uzunluğu var. Kavis noktaları çok güzel ancak biri oval, biri daha e, keskin geliyor kavislerinin.
Kendi almış
Aynen.
Öyle mi?
kaşlarını sanırım, belki de onunla alakalı.
<laughs> Aslında uzman birinden yardım alsaydı çok daha güzel sonuçlar elde edebilirdi. Birazcık e, bitiş noktalarını kısaltıp e, bakışın düşüklüğünü birazcık yukarıya kaldırmaya çalışacağız. Kavis noktalarını eşitleyelim çünkü biri kalın, biri ince. Eşit alımların e, olmamasından neden sebeple o yüzden e, eşitlemeye çalışacağız başlangıç ve bitiş noktalarını.
Teşekkür edeyim.
İnşallah beğeneceğiz, bakalım.
Neslihan'cığım, gerçekten kaş işlemi bittiğinde yüzde seksen değişmiş olacaksın. Buna emin olabilirsin. Şimdi size baş başa bırakıyorum. Tekrar geleceğim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sizi alabilir miyim böyle?
Kaşlar yüzün en önemli organı diyebilirim. O güzel olmadığın sürece hiçbir şey güzel olmuyor. O yüzden onu yaptırma ihtiyacı duydum diyebilirim.
Neslihan Hanım'ın kaşları çok dokunulmuş bir kaş değildi. E, alımını da kendisi yapıyordu. O yüzden birazcık kaşların kavis noktaları, bitiş noktaları, incelik ve kalınlık oranları eşit değildi. Öncelikle bunları alımla bir taş kaş tasarımı yaparak eşitlemeye çalıştık. Daha sonrasında taslak bir kaş çıkardık. Yüzün ölçüleri alındıktan sonra atışlar gerçekleşti. E, sonucunda da başlangıç ve bitiş noktaları eşitlenip kavis noktaları biraz daha keskinliği alınarak e, soft bir görüntü elde edildi. Umarım kendisi de beğenmiştir.
İremciğim, bitti herhalde.
Evet.
Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor. Fakat biraz kızarık gibi.
Evet, e, çok hassas bir cildi var.
Hı hı.
O yüzden e, aynı zamanda temizlerken, boyaları temizlerken, köpük kullandığımız zaman sanırım silerken birazcık kızarmalar meydana gelmiş ama herhangi bir e, tahribat oluşmadı.
Bazen de fazla kanayabiliyor değil mi? Bu durumda korkmamaları gerekiyor.
Evet, gen- kesinlikle. Genelde e, eğer ki şeker hastalığı varsa ya da kan sulandırıcı kullanıyorlarsa hem uygulamayı e, önermiyoruz, aynı zamanda da e, kanaması çok fazla olabiliyor. O durumda tabii kalıcı.
Kaşlar eşitlenmiş. Gayet güzel görünüyor.
Çok güzel oldu. Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve kıl tekniği yine.
Evet, kıl tekniği <clears throat> çalıştık yine. Kavis noktalarını eşitledik. Başlangıç ve bitiş noktalarını da eşitledik. Güzel bir kıl tekniği çalışması yaptık.
Ve yine mükemmel oldu. Ellerinize sağlık. Harikalar yarattınız her gün olduğu gibi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, biz güzelleşmeye devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi en çok merak ettiğim dolgu, botoks, bakalım yüzünün ne, nelere ihtiyacı var, onları göreceğiz birlikte.
Bakalım. Bakalım.
Gidelim o zaman.
Kolay gelsin.
Teşekkürler her şey için.
Hoşçakalın.
Merhabalar Şelale Hanım, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok mersi.
Doktor Şelale ben.
Bugünün değişen ismi Neslihan.
Buyurun.
Bugün bütün gün onunla beraberiz.
Yüzümde kırışıklar çıkmaya başladı. Yüzümde aşağıya inme başladı. Yaşlılık pozisyonuna girmeye başladı. Ve ben bunu hiç kabul edemiyorum. Ama etmediğimde kimseye söyleyemiyorum. Ben kendime baktığımda, resimlerime baktığımda ben bu değilim diyorum. Kendimi çok bakımsız hissediyorum. Çok böyle pejmurde hissediyorum. Bu şekil olmayı kabul etmiyorum ben.
Öncelikle yuvarlak bir yüz. Bu yüzü biraz ovalleştirmek isterim. Daha ince ve uzun, daha dinamik bir görüntü oluşturmak isterim.
Hafif üst ve orta yüze dolgu takviyesi yapacağız. Onun dışında botoksla üst yüzü e, biraz daha gerginleştirip daha net ve dinamik bir ifade oluşturacağız.
Konuyla alakalı bölerek bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
İki kaş arasında fark olduğu söylendi kaş merkezimizde. Bunu botoksla dengeleyebiliyor muyuz şu anda?
Dengeleyebiliriz, evet.
Hı hı.
E, asimetrik uygularız ve iki kaş artık aynı hizada durabilir.
Hı hı.
Onun dışında alt yüzüne de biraz botoksa dokunup biraz daha dudak kenarlarını yukarı kaldıracağız. Çene ucuna da ufak bir botoks yapıp biraz daha e, uzun bir çene görüntüsü elde edeceğiz.
O zaman sizi baş başa bırakıyorum. Finalde tekrardan yanınızda olacağım.
Buyurun.
Kolay gelsin Şelale Hanım.
Teşekkür ederim.
Eşim şöyle bir şey, beni hiç kırmaz. Çok iyi bir insandır, hiç kırmaz. Sadece Neslihan kilo almaya başladın dedi. Evet dedim. Çok üzüldüm ama bunu dediği için. Şu an belki seyrettikten sonra bunu anlayacak. Kızım da anne sen bu değilsin, suratın çok çöktü. Ki böyle değildim gerçekten. Bu son iki sene beni böyle bir çökertti. Ama inşallah sizin sayenizde mutlu olacağım.
Neslihan Hanım geldiğinde ilk önce dikkatimi çeken şey yuvarlak yüz hattıydı. Daha feminen ve daha dinamik görünmek için oval bir yüz hattına ihtiyaç duyarız. Ve bunun için de yüzünü ovalleştirmek için birkaç işlem planladım. Biraz şakak bölgesine ve orta yüzüne dolgu uyguladık. Onun dışında botoksla alın, kaş ortası ve en çok da göz çevresinde kırışıklık vardı. Oraları müdahale ettik. Botoksla alt yüzünde de biraz ufak değişiklikler yapmayı hedefledim. Ee, özellikle ağız kenarları çok aşağıdaydı. Onları biraz yukarı kaldırdık ve çene ucuna dokunarak bir parça çene, çenenin serbestleşmesini ve daha uzun görünmesini sağladık.
Şelale Hanım yine efsaneler yaratmışsınız. Ellerinize sağlık. Çok güzel görünüyor yüzü Neslihan'ın.
Teşekkür ederim.
Ee, bayağı bir yüzü açılmış görün-, görünüyor açıkçası buradan. Halbuki dört gün sonra falan e, etkisini gösteriyor.
Etkisini gösterir.
Yani dört beş günü beklemeye bile hiç gerek yokmuş.
Evet.
Sihirli parmaklarınız gerçekten sihirliymiş diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Güzel günlerde kullanın.
Ben çok teşekkür ederim. Ellerinize.